Belçika'daki evin balkonlarında aynı tür, aynen Türkiye manzaraları gördüm. Depo gibi bir sürü eşyalar, döküntüler. Ama şuradaki manzara insanın içini açıyor. Evet, çevre düzeni, temizlik, görsellik çok güzel bir şey. Ve bu kadar yolu on beş dakikadan beri yürüyorum. Bu kadar yolu bir tek maydanoz almak için geliyorum. Yakın mesafede öyle bakkal falan böyle ufak tefek yer şeyler yok. Sadece burası çarşı. Bayağı on on beş dakika yürümem gerek. Günlük buraya yürüyorum. Hem etrafı gezmiş oluyorum, hem yürüyüş yapmış oluyorum, hem alışveriş yapmış oluyorum. Ee, bir, bir maydanoz unuttum diye şimdi on beş yirmi dakika gel. O kadar mesafede de git. Tabii buranın hava şartları da bu manzaraların güzelleşmesine sebep oluyor. Çünkü devamlı nemli, devamlı yağmur yağıyor. Çok fazla kurutmuyor. Şu çiçekler bizim balkonlarda olsa üç gün sonra kurur sıcaktan.